Merhaba, ben Profesör Doktor Mübin Hoşnuter. Bugün sizlere kaş kaldırma işleminden bahsetmek istiyorum. Kaş kaldırma estetik amaçlarla ve fonksiyonel amaçlarla yapılabilmektedir. Genç hastalarda kaşların uç bölgeleri yukarı doğru kaldırılarak daha estetik ve genç bir yüz görünümü sağlanabilir. Bunun için ip askılar, cerrahi yöntemler uygulanmaktadır. Daha ileri yaşlardaysa kaşların aşağıya düşmesi artık görmemizi de engelleyebilecek seviyeye gelebilir. Bu durumda kaşlar yukarıya ya büyük bir cerrahiyle saçlı derilerin içinden girilerek bütün alın gerilerek kaş kaldırılır veyahut da kaşın üst kısmından sağlam bir deri parçası çıkartılarak kaş yukarıya doğru çekilir ve orada tespit edilir. Bu da ileriki yaşlarda uyguladığımız bir kaş kaldırma yöntemidir. Her ikisi de sıklıkla tarafımızdan kliniğimizde yapılmaktadır. Lütfen gelirken randevu almayı unutmayınız.